Sosyal Yapısı isimli bir çalışma yapmıştı. Bu çalışma Elazığ'da uzun süre yankı bulmuştu. Gerçekten Palu yöresini anlatan kapsamlı bir çalışmaydı. Süleyman Yapıcı şimdi ise Osmanlı Salnamelerinde HARPUT isimli kitabı hazırladı. Haberimizi izleyelim, ardından Süleyman Yapıcı ile kitabı konuşacağız.
2004 yılında Palu Tarih Kültür İdari ve Sosyal Yapı adlı ilk eseri yayınlanan ve halen Elazığ Belediyesi'nde şube müdürü olarak görevini yürütmekte olan yazar Süleyman Yapıcı'nın Osmanlı Salnameleri kitabı çıktı. Yazar Yapıcı'nın Osmanlı Salnameleri adlı kitabı toplam 5 bölümden oluşmakla birlikte içinde HARPUT adı, HARPUT tarihi, coğrafi konumu, idari yapı ve tarihi eserleri, HARPUT isminin kaynağı, vali ve mutasarrıflar, tarihi eserleri, nüfus ve yerleşim, dini, sosyal ve eğitim binaları, ziraat, ticaret ve üretim, resmi daireler ve memurlar, askeri ve sivil şahıslar gibi konular yer alıyor. Yapıcı 1961 yılında Palu'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini Palu'da tamamlayarak 1979 yılında Elazığ İmam Hatip Lisesi'nden, 1983 yılında Konya Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. 1986 ile 1997 yılları arasında ise Gaziantep, Nizip, Sivrice ve Elazığ'da değişik okullarda öğretmenlik ve idarecilik görevlerinde bulundu. Yazar, doğup büyüdüğü Palu üzerinde kurulan medeniyetler, kültürler ve siyasi yönetimler hakkında yıllarca araştırma ve incelemelerde bulundu ve bilimsel makaleleri yayınlandı. Murat Havzası adlı bilimsel derginin genel yayın yönetmenliğini yapmakta olan yazarın ulusal, yerel gazete ve dergilerde çeşitli makaleleri yayınlandı.
Evet sevgili izleyiciler, Osmanlı Salnamelerinde HARPUT isimli kitap Süleyman Yapıcı'nın ikinci kitabı, eğer yanlış bilmiyorsak. Birinci kitap 2004 yılında Palu Tarih Kültür İdari ve Sosyal Yapısı isimli çok kapsamlı bir kitaptı. Süleyman Yapıcı'nın ikinci kitabı Osmanlı Salnamelerinde Harput'ta bugün elimize ulaştı, yeni çıktı. Evet, kitabı Süleyman Yapıcı ile konuşacağız. Süleyman Yapıcı telefon attı. Sayın Yapıcı, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Arif Bey.
Evet, Süleyman Bey, iyi gayret ediyorsunuz. Güzel çalışmalarınız var. Palu kitabı gerçekten takdire şayan bir çalışmaydı. Palu yöresini, Palu kültürünü Elazığlılara doyasıya anlatmış oldu. Şimdi Osmanlı Salnamelerinde HARPUT isimli kitabı çıkardınız. Benim doğrusu incelemeye çok vaktim olmadı. Yeni kitap elime ulaştı. Siz neler söyleyeceksiniz? Ardından kitapla ilgili sorularımız olacak.
Öncelikle yayınınızda yer verdiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben konuya girmeden önce bu kitabın hazırlanması aşamasında ve basımı aşamasında emeği geçen Elezkav Müdürü Seyfettin Bahçeci'ye ve kitabın yayınlanması konusunda destekli ve katkılarından dolayı da Sayın Valimiz Muammer Erol'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Evet.
Osmanlı salnameleri bildiğiniz gibi vilayet salnameleri.
Evet.
Salname bir sene zarfında meydana gelen olayları, gelişmeleri tespit etmek için hazırlanan eserlere verilen addır. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde ilk salname 1847 yılında Sadrazam Reşit Paşa tarafından hazırlatıldı ve bu daha sonra devam ettirildi. Mamuratul Aziz adlı Elazığ salnameleri ile Diyarbakır salnameleri içerisinde HARPUT salnameleri diye bölümler vardır. Biz 5 yıllık bir çalışma neticesinde bütün Mamuratul Aziz salnamelerini Milli Kütüphane'den, orijinallerinden fotokopi çektirerek temin ettim.
Evet.
Ve 5 yıl zarfında bu salnamelerin tümünü yeni Türkçe'ye aktardım.
Evet.
Daha sonra da bu salnamelerin içerisinde, yayınlanan bu salnamelerin içerisinde Harput'la ilgili bölümü seçip çıkardım. Dolayısıyla bu esere baktığımız zaman genellikle Osmanlı salnamelerinde HARPUT dediğimizde 1869 yılında Diyarbakır salnameleri dahil 1908 yılına kadar yayınlanan Mamuratul Aziz salnameleri ile birlikte bütün salnamelerden taranarak sadece HARPUT bölümünü içine alan bir eser meydana getirdik.
Evet.
Bu eserde birinci bölümde HARPUT adının kaynağı, tarihi, coğrafi konumu, idari yapısı, valileri ve tarihi eserleri ile ilgili bilgiler. İkinci bölümde ise Harput'un nüfusu, mahalleleri, Hüseyinlik ve saray ile ilgili bilgiler, Harput'ta bulunan çeşitli mülkler ile ilgili bilgileri aktarmaya çalıştık.
Evet.
Üçüncü bölümde cami ve mescitlerin isimleri, bulundukları yerler, medreseler, kütüphaneler, tekke ve zaviyeler, evliye-i kiram, kiliseler, han ve hamamlar, çeşme ve pınarlar, mektep ve okullarla ilgili Harput'ta bulunan bütün kurumlarla ilgili bilgiler verilmeye çalışıldı.
Evet.
Dördüncü bölümde bahçeler ve yetişen meyveler, HARPUT ovası ve ürünleri, ticaret ve üretimle ilgili konular. Beşinci bölümde resmi daireler ve memurlar, özellikle Harput'ta görev yapan memurlar ki Harputların büyük bir çoğunluğu geçmişte kendi akrabalarından veya yakınlarından birini bulabilirler bu bölümlerde. Bir de 4.
Evet.
Ordu Hümayun'a bağlı Harput'ta görev yapan subaylar. Bir de Osmanlı Devleti'nde çeşitli şehirlerde görev yapan veya bulunan ilmiye, mülkiye ve askeri rütbelerde olan Harputların isimleri ve rütbeleri ve konumları ile ilgili bilgiler. Daha sonra da kitabın en son bölümünde de faydalandığımız salnamelerin kapak resimlerini yerleştirdik.
Evet.
Ve bu şekilde elinizdeki kitap vatandaşlarımızın vatandaşlarımıza sunduk. Umulur ki beğenilir, takdir edilir. Dolayısıyla karar vatandaşlarımızın.
Evet.
Ben bu konuda emeği geçen veya yardımcı olan herkese tekrar huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Sayın Yapıcı, dediğim gibi kitap yeni elime geçti. Çok inceleme şansına sahip olmadım ama mesela 7 tane kiliseden bahsediliyor kitapta. 7 kilise var deniyor. Buradan yola çıkarsak bu salnameleri incelediğiniz tarih itibariyle 1869-1908 yıllar arasındaki salnamelerde Müslüman ve gayrimüslim nüfusunu bize söylerseniz arada ne kadar fark var, ne kadar gayrimüslim yaşamış o dönemlerde Harput'ta?
Şimdi bu bölümlerde, salnamelerde, yani kitabın tüm bölümlerinde salnamede geçen bilgileri olduğu gibi aktardık.
Evet. Evet. Evet.
Yani herhangi dikkat ederseniz veya baktıysanız belirli bir yoruma girmemeye çalıştık.
Evet.
Dolayısıyla Harput'taki nüfus oranı yıllara göre az da olsa değişiklik arz etmektedir.
Evet.
Şimdi Harput'un nüfusu genel itibariyle en kalabalık olduğu o dönemlerde 10 bini ancak geçtiği görülmektedir.
Evet.
Bazı salnamelerde bu 14 bini bulmaktadır. Dolayısıyla Harput'taki nüfus sayımında o dönemde sadece erkek olan nüfus sayımı yapılmış veyahut da sadece kadınlarla erkeklerin nüfus sayımı yapılmış, çocukları yapılmamış. Dolayısıyla biz bu nüfus sayımında net bir rakama ulaşabilmek için hane sayılarına müracaat ettik.
Evet.
Yani nüfus sayılarıyla birlikte salnamelerde hane sayıları da verilmektedir. Dolayısıyla hane sayıları Osmanlı salnamelerinde verilen bu hane sayılarından yola çıktığımız zaman araştırmacılar her haneyi o dönemde 7, bazı araştırmacılar da 5 veya 6 olarak kabul etmişlerdir.
Evet.
Biz bunun ortalamasını aldık. Her haneyi 6 kişi kabul ettiğimiz zaman mesela 1298 dediğimiz 1880 ile 1881 yılında Harput'ta 2361 hane bulunmaktadır ki bunu 6 ile çarptığımız zaman 14.166 etmektedir.
Evet. Evet.
Yine 1301 yılında 14.382, 1310 yılında yani 1892-93 yıllarında 18.000. Dolayısıyla Harput'un nüfusu yaklaşık olarak 17-18 en fazla 20 bini göstermektedir.
Evet. Evet. Peki bunu ne kadar gayrimüslim olarak?
Bu orana baktığımız zaman gayrimüslim nüfusu %35 ile en fazla %30-35 oranında gösterilmektedir. Mesela bir örnek verirsek yine 1873 yılında yapılan sadece erkek nüfus sayımında Harput'un nüfusu 4155 erkek Müslüman nüfusu, erkek gayrimüslim nüfusu ise 2624 olmak üzere 6779'dur.
Evet. Evet.
Yine daha sonraki bir yıla baktığımız zaman burada genel olarak ayrım yapıldığından 1325 yılında en teferruatlı yapılan sayımda Harput'un genel nüfusu 11.551'i erkek, 10.132 kadın olmak üzere 21.000 gösterilmektedir. Bu Harput'un genel nüfusu, yani köyleriyle dahil 3.514 erkek, 3.390'ı kadın olmak üzere 6.903 Hristiyan nüfus, 52'si erkek, 61'i kadın olmak üzere toplam 113 Katolik, 605 erkek, 640 kadın olmak üzere toplam 1245 Protestan, 71 erkek, 91 kadın olmak üzere 162 Latin, 244 erkek, 288 kadın olmak üzere 532 Süryani nüfusuyla beraber Harput ve köylerinin nüfusu 30.693 olarak verilmektedir.
Evet. Anladım, anladım. Anladım.
Yani burada oran pek önemli değil.
Evet. Yok, merak ettiğimiz için evet.
Biliyorsunuz Harput bir kültür şehri. Dolayısıyla hem Müslüman inancına sahip hem de Hristiyan inancına sahip bir mozaik olarak Harput'ta herkes barış ve esenlik içerisinde yaşadıklarını herkes biliyoruz.
Evet. Peki Sayın Yapıcı, Palu kitabınız, sonra bu Osmanlı Salnamelerinde HARPUT kitabı gerçekten temel kaynak bu kitaplar. Şunu da merak ediyoruz. İlçeleri kapsayan bir çalışma düşünüyor musunuz?
Şimdi Osmanlı salnamelerinde ilçelerle ilgili geniş bilgi ve teferruatlı bilgi yok.
Evet. Evet.
Yani kitaplaştırılacak kadar yok.
Anladım.
Ancak şöyle olabilir. O Mamuratul Aziz diye Elazığ'ın ilçeleriyle birlikte bir çalışma olabilir.
Evet.
İnşallah böyle bir fırsat bulabilirsek onu da yapmaya gayret ederiz.
Düşünüyorsunuz. Peki bu yeni bir kitap. Hemen yeni kitabın ardından ikinci kitabı tabii ki sormak biraz erken ama hazırda bir proje var mı bu kitaptan sonra?
Şu anda yine Osmanlı salnameleri üzerinde bitirmek üzere olduğum başka bir vilayetin çalışması var.
Evet. Evet.
O da bitme aşamasında. Şu anda hangi vilayet olduğunu açıklamak istemiyorum.
Evet.
Bitsin ondan sonra.
Peki. Şunu merak ediyoruz. Bu kitap Elazığ'da basıldı. Dağıtımı nasıl olacak? Yani sadece Elazığ'da sanırım tüketilmeyecek bu. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle dağıtımını valilik yapacak.
Evet, anladım.
Bize bir miktar verdikleri kitaplardan da şu anda Elazığ'daki seçkin bütün kitapçılarda bulunmaktadır.
Evet.
İsteyen vatandaşlarımız, arzu edenler o kitapçılardan temin edebilirler.
Evet. Ne kadar basıldı Süleyman Bey bu kitaptan?
1000 adet basıldı.
Aa, çok az basılmış. Evet.
Artık ikinci, üçüncü baskılara inşallah kapı açar düşünüyorum.
Evet. İlgi nasıl? Soruluyor mu?
Daha yeni bugün piyasaya çıktı.
Evet. Anladım, anladım. Peki. Bir imza günü Yapmayı düşünüyor musunuz? Kitabı tanıtmak amaçlı.
Şu anda düşünüyorum ama belki ileride olabilir.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun.
Fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim tekrar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, yazar Süleyman Yapıcı'nın Palu isimli piyasaya sürüldü. Önümüzdeki günlerde sanırım valilik tarafından birçok kişi bu kitaba ulaşabilecek. Sayın Yapıcı kitabın Elazığ'daki kitapçılarda da olduğunu söyledi. Merak edenler Elazığ'daki kitapçılardan bu kitabı temin edebilecekler.